Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kötü olayı anlatacağım. Herkes kötü olay ne diye sordu bana. Çok kötü geldi bana. 5 tane video yükledim. Ve 5'i de gitti. Silindi. Nasıl gitti bilmiyorum. Ara vermek istedim, veremedim. Yani bir süre bir şey kapatmak istedim ama olmadı arkadaşlar. Gücümü toplamaya çalıştım. Son çare sizle paylaşmaktı. Zaten ailede herkes üzüldü. Çok kötü, kötü bir anda. Yani şey, hani şey olur ya. Birkaç kişiye de olmuştu bu olay. Bu beni çok etkiledi. Acaba ben de olur mu diye çok sıkıntı yaşadım ve oldu. Bence bu kötü olayı hiç kimse yaşamasın YouTuber'lar içerisinde. Ben dikkatli olun arkadaşlar. Yanlışlıkla editleyeceğim. Editlerim diye silmeyin. Çünkü silince çok kötü oluyor. Son bir videom kaldı. Son iki veya bir videom kaldı. O kadar yani. O kadar kötü.